Serhancığım, Enes'i gördün mü?
Görmedim anneciğim.
Nerede acaba? Arıyorum arıyorum yok. Gel bakalım mutfağa bir bakalım. Nerede bu çocuk ya? Allah Allah. <laughs> Anneciğim oraya mı bakıyorsun? Orada yoktur. Bak bu odada da yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Enes. Allah Allah. Nerede bu çocuk? Hay Allah. Bu odada da yok. Nereye gitti? Aa! Nereye kaçıyorsun sen?
Oh my god.
Senin bak bana bak bak bak. Oy. O elindekiler ne senin o elindekiler? Koş buraya gel. Serhan, Enes buraya getir. Gel buraya çabuk. Hemen hemen salona gidip oturun bakayım bu ne yapmış. Bizden gizli gizli ne yapmış?
Gizli gizli.
Heh, otur oraya. Otur. Sen dolaptan mı aldın? Niye saklanıyordun sen? Huysuz.
Bunu almışsınız.
Bunu mu almış?
Küçücük abuculardan almış.
Çizerek anlat diyor. Bu ne, bunlar ne? Aa, baba bundan almıştı. Bak bak bak.
Baba bundan almış.
Hepsini yemek için buraya saklanmış. Olmaz, hepsini yemezsin sen. İçinden bir tane al, tamam mı? Serhancığım bir tane ver ona. Heh, kendine de al bir tane. Bak ya bizden saklanıyor ya. Yaramaz.
İki tane kaldı.
İki tane mi kalmış? Tamam. Heh, hadi yiyebilirsiniz. Bir daha öyle şeyler yapma, tamam mı? İzinsiz alma sen Enes. Tamam mı? Tamam mı anneciğim? Tamam de. Tamam mı? Aa mı? Tamam mı dedim sana? O ne demek? Aa. Tamam mı? Tamam mı? Bak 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 bak. Bana kaçmayın, buraya gelin. Çabuk buraya gelin.